Sürdürüyor. Dün izinliydi takım. Pazartesi günü hafta sonu oynadığı karşılaşmanın ardından rejenerasyon antrenmanı yapmıştı ve salı günü olan iznin akabinde bugün derbi hazırlıkları bir kez daha başladı Galatasaray'da. Adem Büyük şu anda tek eksik olarak göze çarpıyor. Onun dışında tam kadro olarak Galatasaray derbi hazırlıklarını sürdürüyor. Adem'in de durumu bugün çekilecek. MR'ın ardından netlik kazanacak. Antrenmanda pazartesi günü sakatlık geçirmişti Adem Büyük. Ve bugün tabii çok daha net bir şey söylemek mümkün olacak Adem Büyük'le ilgili olarak yapılacak kontrollerin ardından ama Beşiktaş derbisinde kadroda olmama ihtimalinin olduğunu da belirtelim. Zaten son haftalarda Fatih Terim ileri uçta Falcao'yu tercih ediyor ki o da formuyla birlikte formayı ne kadar hak ettiğini her geçen maç bir kez daha ispatlamış oldu. Son 3 karşılaşmada 4 gol 1 asistlik katkı verdi Radamel Falcao Galatasaray'a. Bugünle ilgili diğer bir notta teknik heyet ve futbolcular saat 14 civarında antrenmanın ardından bir barbekü organizasyonunda bir araya gelecekler. Buna bir moral yemeği de diyebiliriz derbi öncesinde. Çok da güzel bir hava var İstanbul'da bugün. Dünkü yoğun yağışın ardından bugün bol güneşli bir hava var ve bunu değerlendirecek, moral depolayacak antrenmanın ardından Galatasaraylı futbolcular ve teknik heyet. Önemli detaylardan bir tanesi de şu anda Fatih Terim yardımcılarıyla istişare yapıyor. Ümit Davala'yla, Hasan Şaş'la sohbet halindeler. Antrenmanın hemen başında Lemina'yla ve Onyekuru'yla kısa bir süre birebir konuştuğunu da belirtmek lazım. Tabii özellikle son karşılaşmalardaki Galatasaray'ın hücum anlayışına baktığımızda Onyekuru üzerinden daha çok atakların şekillendiğini görebilirsiniz. Uzun toplarla, savunma arkasına atılan uzun toplarla Onyekuru'nun hızından faydalanan bir Galatasaray izlemiştik. Özellikle son 2-3 haftada bunu net olarak gördük ki bunun en önemli örneklerinden bir tanesi de Kadıköy'deki Fenerbahçe derbisiydi. 20 yıl sonra galibiyetin geldiği o derbide Onyekuru'nun hızından birçok kez faydalanmaya çalıştı Galatasaray. Sonraki haftalarda da yine bu taktik üzerinde durdu Fatih Terim. Adem Büyük'ten bahsetmiştik. Yine antrenman başında teknik direktör Fatih Terim, kulüp doktoru Yener İnce ile de bir süre sohbet etti. Adem'in durumu hakkında bilgi aldı.
Ve bugün yapılacak kontrollerin ardından çok daha net ifadeler kullanabileceğiz Adem Büyük'le ilgili olarak. Derbinin hakemi de belli oldu bu arada. O detayı da verelim. Abdülkadir Bitigen Galatasaray Beşiktaş derbisini pazar günü oynanacak bu dev maçı yönetecek isim olarak belirlendi. Herhalde sürpriz bir isim olduğunu söyleyebiliriz Abdülkadir Bitigen'in. Tabii performansı da en az futbolcular kadar merak konusu oluyor artık hakemlerin. Özellikle şu son dönemde. Çok formda bir Galatasaray var. Süper Lig'in ikinci yarısına gerçekten tabiri caizse bomba gibi girdiler. İlk yarının son mücadelesinde kazanmayı başarmışlardı Antalyaspor'a karşı ve ardından oynadıkları, ikinci yarıda oynadıkları 8 karşılaşma üst üste kazandılar. Bu seri Demir Grup Sivasspor karşısında son buldu. Beraberlikle döndü Galatasaray Sivas'tan ki zirveyi yakından ilgilendiren bir mücadeleydi. Oldukça keyifli bir maç olmuştu. Tabii şimdi bu Beşiktaş derbisi de çok büyük önem teşkil ediyor. Galatasaray'ın lider Medipol Başakşehir ile arasındaki puan farkı 3. Beşiktaş zirveden biraz daha uzaklaşmış durumda. Haliyle Galatasaray için şampiyonluk yarışının içinde kalabilmek, puan anlamında uzaklaşmamak için mutlak galibiyet parolasıyla çıkacağı bir karşılaşma olacak. Keza elbette Beşiktaş için de aynı durum geçerli. Onlar da zirvenin 9 puan gerisinde bulunuyor ve kalan maç sayısına baktığımızda da hala matematiksel olarak şampiyonluk şansını sürdürdüğünü söyleyebiliriz Beşiktaş'ın. Tabii Galatasaray'ın Beşiktaş derbisinde kadroda çok fazla değişikliğe gitmesini beklemiyoruz. Özellikle son haftalarda yükselen performansı var hücum oyuncularının. Onyekuru'nun, Feghouli'nin, Falcao'nun, keza orta sahaya baktığımızda Lemina'nın yokluğunda da bunu görmüştük. Seri muazzam bir performans gösterdi. Lemina sakat olduğu dönemde hem derbide, Fenerbahçe derbisinde hem sonraki hafta verilen sorumluluğu çok iyi yerine getirdi ve Lemina'yı aratmadı. Lemina geçtiğimiz hafta Sivas deplasmanında geri döndü ve sakatlık öncesi performansıyla kıyaslandığında çok da gerileme yaşanmadığını söyleyebiliriz onunla ilgili olarak.
Yine özellikle ligin ilk yarısına baktığımızda, ilk yarıyla kıyasladığımızda Mariano'nun performansında da ciddi fark gözlemliyoruz. Hücuma olan katkısı, savunmada pozisyon almadaki istikrarı ligin ikinci yarısında çok daha iyi. Aslında Martin Linnes tabii düşünülmüştü. Mariano'nun ve Nagatomo'nun formsuzluğu nedeniyle Martin Linnes'in formayı bırakmayacağı şeklinde ifadeler çokça kullanıyordu ama performansıyla Fatih Terim'in gözüne girmeyi başaramadı Martin Linnes ve tekrar yedek kulübesine çekildi. Saracchi'nin gelişiyle sol bek zaten tamamen Uruguaylı'ya kaldı. Sağ bekte de yine Mariano tercihinden vazgeçmiyor Fatih Terim. Yine derbide de aynı tercihi göreceğiz, bir sakatlık olmazsa antrenmanlarda. Tabii derbinin yine en önemli isimlerinden bir tanesi Falcao olacak şüphesiz. Tecrübesiyle son haftalardaki formuyla en önemli gol ayağı olacak ki Galatasaray'ın kanatlarının işlemesiyle birlikte Falcao'nun gol bulabildiğini de görmüş olduk. Ona doğru topu taşıdığınızda, doğru zamanda doğru yerde topla buluşturduğunuzda Falcao'nun son 3 haftada 4 gol 1 asistlik bir katkı verip takımının puan kazanmasında önemli bir faktör olduğunu gözlemledik hep birlikte ve yine Beşiktaş derbisinde de en önemli kozlarından bir tanesi olacak Falcao Galatasaray'ın. Evet, burada yayınımızı noktalayalım. NTV ekranlarında devam edelim.
Rövanşı niteliğinde bir maç olacak.